Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca Dersleri serimizin 28.sinde bir önceki dersimizde olduğu gibi yine Kazasker Hattat Mustafa İzzet Efendi ile ilgili bir arşiv vesikası okuyacağız. Mustafa İzzet arkadaşlar Bursa Kadılığı yapmış. Daha sonra İstanbul Payelüğü gibi bazı tevcihlerde bulunulmuş. Bu vesikada arkadaşlar İstanbul payesi iken İstanbul'da bulunan artık sahil evinin, sahilhane diye geçiyor. Onun tamiriyle ilgili bir arşiv vesikası, divani kırmasıyla yazılmış bir vesika arkadaşlar. Bismillah diyerek başlıyoruz. Burada arkadaşlar sah bölümü, sah bu şekilde parafvari yazılıyor arkadaşlar. Sah, darphane-i amire defterdarı müşiri mükerrem saadetlü atufetlü efendi hazretleri. İstanbul payelülerinden genelde 5 şehir olarak biliniyor arkadaşlar. İşte İstanbul payesi, Bursa payesi, ondan sonra Mekke, Medine payelikleri var böyle. Yer yer farklı şehirler bu payeliğe dahil olmuş. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani ilmi bir rütbe. Evet, payelülerinden Yesarizade Faziletlü İzzet Efendi'nin sahilhanesi. Tabi bu Bursa Kadılığından sonra İstanbul Payeliği veriliyor. Kendisine İstanbul Payeliğinden sonra önce Anadolu Kazaskerliği, daha sonra Rumeli Kazaskerliği veriliyor arkadaşlar. Mustafa İzzet'e. Evet. Tamiri için sahilhanesi tamiri için hazine-i amireden burası den efendi muma ileyhe 40.000 kuruş itası, tamiri için 40.000 kuruş verilmesi hususuna irade i, burada bir hemze olacak arkadaşlar. İrade i ihsan ade i Cenabı Mülükane müteallik buyurulmuş olmağla, yani padişahın iradesiyle arkadaşlar bu 40.000 kuruş veriliyor. Mucebince, evet mucebince Meblağı mezburun efendi-i muma ileyhe itası hususuna himmet buyuralar deyu buyuruldu. Evet, sonra burası okunuyor. Fi 17 mim. Mim seneyle beraber yazılmış arkadaşlar. Muharrem ayı, yani 17 Muharrem sene 53, yani 1253 Hicri senesi. Bir önceki vesikamız arkadaşlar 27. dersimizde 1262 Hicri tarihliydi. Evet, mucebince arkadaşlar, mucebince baş, mucebince burası baş muhasebeye kayıt ile tezkiresi temhir oluna ya da ola. Tezkiresi temhir ola. En son olarak arkadaşlar burada da tezkire da şu dal harfi, şu elif harfi, şurada D ve H, dade, tezkire dade, yani tezkiresi diyor verildi. Fi 19 mim, yani Muharrem sene 53. Belgemiz bu kadardı arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda iki derstir. Kazasker Hattat Mustafa İzzet Efendi ile ilgili bir arşiv vesikası okuyoruz. Tabi hattatlarımız arkadaşlar bizim için çok önemli. Bize de düşen arkadaşlar onları mümkün mertebe tanıtmak, öğrenmek, bilmek ve hala bu işi yapan birçok kuvvetli, kalemi kuvvetli hattat hocalarımız, kardeşlerimiz var. Cenab-ı Hak yardımcıları olsun. Evet, teşekkür ediyorum. Başka bir ders arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.